Herkese merhaba. Captain Tsubasa iki Super Striker'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son e, Asya Kupası finalinde Güney Kore'yi de aynen Güney Kore'yi yenmiştik. beş iki idi sanırsam skoru da hatta. E, artık ön elemelerdeyiz. Dünya Kupası için ön elemelerdeyiz. E, artık Dünya Kupası'na geri sayım başlamış bulunmakta. Yani öyle umuyorum. E, hemen bilgi ekranımızı okuyalım. Asya elemelerinde zorluydu. Bununla beraber Yoko kısa bir süreliğine Japonya'ya geri dönmek durumunda kaldı. Şifre kayıtlarını Ishizaki'ye vermeye devam, Ishizaki vermeye devam edecek. Güvendiğim için sorumluluğu ona bırakıyorum. Hepsi bu kadar. Tsubasa, Roberto'nun durumuna ne diyorsun? Roberto'nun Brezilya koçu olması sürpriz oldu. Ancak rakip kim olursa olsun kaybedemeyiz. Şimdilik şampiyonu hedefleyip sonuna kadar mücadele edeceğiz. Eminim Roberto da aynı şekilde düşünüyordur. Tabii ki de aynı şekilde düşünüyordur abi. Adam Brezilya milli koçu ya. Şifremi vereyim hemen. Benim şifrelerimle oynayabilirsiniz. Geçen bölümler yeni şifre vermeyi unuttum. Kusura bakmayınız. Elimizden geleni yapalım. Şöyle bir kadro ayarlayalım. Bu sefer Misugi'yi on birde oynatacağım abi. on bir numarada. Onun dışında kadromuz ee, aynı kalsın. Wakashimazu'yu sokacaktım oyuna. Aynen Wakashimazu'yu oyuna sokalım. Wakashimazu oynasın. Şöyle bir save'imizi alalım ve başlayalım. Haydi çocuklar. Vasco da Gama. Bu da kolay bir maç olacak gibi. Hemen şöyle Sawada Misugi. Güzel. Sawada pas kessin. Misugi kaysın. Misugi alır o topu ya. Aldı. Ama top gene onlarda. Hadi Misugi gene durdur. Misugi gene durdur. Bu sefer pas atar. Pas attı. Ya Jun Misugi ya. Yani kardeşim herif tek başına defans gibi bak, gördün mü yani. O zaman hızlı bir şekilde Hyuga ile başlayalım. Bir Neo Tiger'la. Kaleyi hatta buradan direkt Neo Tiger'ı çekelim. Kaleye doğru giden bir füze. Kaleci uçtu ve top ağlarda gol. İlk golü Vasco da Gama'ya attık. Şöyle yine durdurun abi. Jun Misugi Kai pas attı. Değersin. Oha, uzaklaştırdı bile abi. Ya harbi diyecek söz bulamıyorum ya. Harbi Japonya'nın bence en iyi oyuncusu Misugi abi. Ya her zaman da öyleydi. Sadece kalp rahatsızlığı yüzünden hani oynayamadı, şey yapamadı, ilk yarılar oynayamadı, kendini tam gösteremedi. Tsubasa şerefsiz durmadı tabii ki de. Devam etti yoluna. Kalp hastası olmasa Jun Misugi Japonya'nın bence en iyi oyuncusu. Ee, şöyle yine Misugi'ye atalım. Misugi'yi bitirdik zaten. Böyle bir hava topu kaleciye çalım deneyeceğim.
İki tane numara durdurdu. Şöyle bir çalım. Penaltı. Penaltı. Yani alamazsınız Misugi'den zaten öyle topu. Misugi yaptırdıysa Misugi atsın abi. Jun Misugi Allah'ın dediği olur demeyeceğim bu sefer. Şöyle random atıyorum. Demek ki Allah'ın dediği olur yapmamız lazımmış. Sawada alçaktan geldi. Jun'a doğru tekrar gönderiyorum. Misugi göz kontrol. Kaleci kalede. Misugi geçemedi. Sawada geldi havadan. Kale boş. üç tane numara var. Bunu var ya vuramaz yani. Ne yaparsan yap vuramaz. Şöyle bir fake atıyorum. Top Misaki'ye gidecek büyük ihtimal. Fake başarılı. Kale boş. Misaki artık yani bunu atamazsan bir daha da gelme kardeşim. Boş kale. Blokladı. Direkt olabilir. Ya da uzaklaşabilir. Direkt olacak bu top büyük ihtimal. <laughs> Aynen. Ya nasıl biliyorum ama. <laughs> Yani nasıl biliyorum abi. <laughs> Ulan boş kaleye bir gol atamıyorlar ya. Çok komik ya. Kaleyle boş olabilir bu arada. İşte topu topu kapar büyük ihtimal. İşte uçurdu adamı. Yer adamı. Yer işte o. Bakalım kaleci dengesini kaybetmiş. Bir drive shoot çekeceğim o zaman. Şöyle tabii Tsubasa'ya geçmeyecek büyük ihtimal adam çıkarsa. Geçti güzel. Ozora topa bir drive shoot vursun. Kaleye doğru gidiyor. Ve iki sıfır. Normalde drive shoot değil aslında bu şutun adı. Flying drive shoot. Yani ortaokulda öğrendiği şut değil aslında bunun vurduğu. E, Roberto ekstradan e, Sao Paulo'ya gidince Tsubasa'ya yeni bir yöntemini gösteriyor drive shoot'un. Adı da flying drive shoot oluyor. E, random yerden hani alçalıyor top. Yani herhangi bir yerden alçalıyor. Onu bilemiyorsunuz. Yani öyle oluyor işte. <laughs> Misaki evet. Ne dedim orada, ne dedim ben bile anlamadım ya. Şurada Misaki topu kaptı. Tekrar Misugi'ye gönderelim. Niye Misugi'ye gönderdim ben? Misugi defansa alacağım ben. Maçlar çok kolay geçiyor ya. Harbiden hiç zorlanmadık şu an. Şu an kaç? altı yedi bölüm oldu. Belki de hiç zorlanmadık. Çok kolay maçlar. Şöyle bir Neo Tiger daha vuralım. Kaleye gitti ve gol. üç sıfır.
Keşke Hyuga'nın Raiju şutu da olsaydı. Gerçekten Raiju da efsane bir şuttur. Saatte iki yüz elli kilometre hızla gidiyor o şut. Biliyorsunuz Japonya takım seçmelerinde e, Hino'ya karşı yenilmişti Kojiro. Sonra kendini dağa götürdü, kendini dağa adadı. Dağda kendini geliştirmeye karar verdi. Ko- hocası Koç Kira ona yeni bir şut geliştirmesi için çok ağır bir top verdi. Bu toplardan neredeyse iki üç kat daha ağır bir top. Ve o topla Hyuga çalışa çalışa Raiju şutunu keşfetti. Düşünün öyle bir şut ki Raiju e, ağacı deldi yani, bildiğin ağacı devirdi yani. Öyle bir şuttu Raiju. Ulan bu çıkmasaydı belki girebilirdi biliyor musunuz mu? Ona rağmen zor kurtardı ama. Şöyle bir Hikaru'yla eagle shoot. Direkt kaleye gitti. Ve gol. dört sıfır. Abi Jun'la Hikaru'yu değiştireceğim. Yerlerini değiştireceğim. Çünkü Misugi'yi diğer oyunda hani oynatmamak istemiyorum. Enerjisi yüzün altına ya da yüz ellinin altına mıydı? yüz elli idi sanırsam. yüz ellinin altına düşünce e, Misugi diğer maç oynayamıyor. Kalp rahatsızlığı yüzünden. Sawada. Adam çalım attı. İlk yerden dört golü bulduk bile. Çok kolay bir maç. Şöyle bir Tsubasa alır top zaten. Pas attı demek ki. Pas atmamış. Vay be. Tachibana durduramadı. on bir numara. Yalnız bu Vasco da Gama'dan sonra maçlar bayağı zorlaşacak. Yani artık özel oyuncular gelecek, özel kaleciler olacak. Asıl işimiz o zaman zorlaşacak. Şu an aslında da bunlar yani çerez maçlar. Top gene bize geçti. Jito'da ee, şöyle masaya doğru gönderelim. dokuz numara çıktı. Kesemedi. Ulan pasları kesmeleri lazım. Şöyle Hikaru'ya doğru göndereyim ileri. Sava da aldı bayağı iyi. İlk yarıyı bitirelim o zaman. Şöyle ilk yarı bitime doğru bir de kaleciye force drip deneyelim. Çoğu senteki dribi. Çoğu senteki drip. Kaleci gene uçtu. Hyuga boş kaleye gönderecek. Ve gol beş sıfır. Güzel.
Maçlar aşırı kolay ya. Şu an harbi çok bayağı kolay. Hiç zevk almıyorum o yüzden. Vurdum mu gol oluyor abi, ne anladım ben bu işten. Neyse ben zaten o <laughs> bu söylemlerimi özleyeceğim herhalde bir <laughs> iki bölüm sonra. Kafa geldi. Bak Aşmaz bunu elle tutar ya. Bence tutar. Tuttu. Artık hoca bitirsin şu maçı be. Uzatma dakikaları. Hoca bitir hoca. Bitirdi. İlk yarıda beş sıfır. İkinci yarıda beş gol mü atsak ne yapsak? Ishizaki artık şifreleri verdiği için Ishizaki gözüküyor. Devam edelim. Direkt maçı bitireceğim ya. Bayağı zaman geçireceğim direkt yani şu an. Çünkü dediğim gibi bölümlerin uzun olmasını istemiyorum. Yoksa ben bunlara on gol daha atarız yani. At niye atamayalım. Şöyle bir yukarıya doğru atak yapmazsam da olmuyor be. Bir tane atak yapak bari. Yukarıya top geldi. Kaleciyle karşı karşıya kalacak. Kaleci kalede eagle shoot. Kaleciyi geçti top. Kaleye doğru gidiyor ve gol. altı sıfır. Top hemen kapıp maçı bitirelim artık. Kojiro, Kojiro Hyuga. Hyuga topu uzaklaştırdı. on bire bir çalım atar mı? Attı vallahi. Vallahi ikizlerden bunu beklemiyorum. Güzel. Şöyle Hikaru'ya doğru bir top. Ee, aman abi. Bir eagle shoot daha gönderelim bari bizdeyken. üç numaraya geçti. dört numaraya da geçti. Gol mü? Ve yedi sıfır.
Artık şu topu alayım yeter ya. Hep alacağım alacağım atak atak yapıyorum her seferinde ya. Güzel. Ozora Tsubasa aldı topu. Dın dın dı dı dın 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 dın. Bildiğin şey ya. Marş yani. Bu müzik bildiğiniz marş ya. O kadar güzel müzik ki. Japonya'nın marşı gibi aynı. Tabii Japonya'nın marşını bilmiyorum. Sadece marş gibi dedim. Ne dedim lan ben gene saçmaladım da orada. Şöyle Ozora'ya atalım. Şöyle bir drive pass kime atalım? Geriye doğru dönelim. Souda'ya. Oğlum o topa uçmak istiyorsan, önüne atlamak istiyorsan ölmek istiyorsun demektir yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Evet artık son beş dakikaya girdik. Artık hoca, gözler hocada. dokuz ve on numara yakaladı bize bir razor pas. Komiser pas atalım. Yine Ozora'ya atalım. Abi takım çok güçlü ya. Vallahi çok güçlü bir takım. Ve maçı bitirdi hoca hiç uzatmadan. Vasco da Gama'ya Japonya yendi. Öyle diyor spiker. Evet. Muhabir A. Nihayet her takımla alakalı detayı topladık. İki gün sonra turnuva başlıyor. Hangi ülke şampiyon olacak? Muhabir C. Japonya olabilir mi? Japonya mı? Olabilir. Şu ana kadarki maçlarına bakıldığında şaşırtmaz. Şampiyon şimdiden Japonya mı? Hayır. Nasıl desem? Şampiyon olmalarını sağlayacak bir şey eksik gibi. Ney lan? Mis gibi takım işte. Şampiyon Batı Almanya veya Brezilya'da olabilir. Ama Brezilya'da yetenekli kaleci yok. Nasıl yok? Lan Brezilya lan o nasıl yok?
Şimdi görün siz yetenekli kaleci, yeteneksiz kaleci pardon. Söylentiye göre İtalya'daki profesyonel kalecileri takıma katılmak için ülkesine dönmüş. Hani şu Inter takımındaki Keeper Machine denilen kaleci mi? Keeper Machine gerçi senin lakabı. Roberto onu bizzat çağırmış. Yani şampiyon olmayı istiyor. Ama Japonya'da öğrencisi var. Japonya finale kadar gelirse öğretmen ve öğrenci karşılaşacak demektir. Usta versus çırağı. Bir şey daha. Ne? Yayına geç kalacağım. <laughs> Sonra görüşürüz. Kaçtı. Hava attı. Nasıl muhabbet abi? Evet. Ön eleme ligi gene mi ön eleme ligi? Japonya versus Polonya. Abi Polonya'da match vardı. Bir de kalecileri özel bir kaleciydi sanırsam. Gelişen oyuncularımız bu şekilde. Save alalım. Bilgi ekranı okuyalım. Polonya, İngiltere, Sovyetler Birliği ve Fransa zorlu grubu düştük gibi görünen o ki nihai turnuvaya hiç de kolay olmayacak. Tabii ki de olmayacak oğlum. Dünya Kupası bu. Sizlerin de bildiği üzere bu grupta her rakip zorlu beraberlik durumunda turnuvaya gidemeyiz. Ne yapın edin kazanın. Öyle yapacağız Bay Mikami'ciğim. Şöyle bir save alalım. Evet artık e, resmi olarak e, ön elemelerdeyiz. E, o zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.